Mahmut abiyle beraberiz. Buranın yerlisi. Filmde de çok kısa olarak gözükmekte küçüklüğü. Mahmut abiden şimdi bilgiler alacağız. Abi öncelikle Feyzo'nun evi.
Yıkıldı abi, o eski evler yıkıldı.
Gülo'nun evi de yıkıldı.
Evet.
Bu Faşo Ağa yazdığı duvar da yıkıldı.
Yıkıldı, evet.
Abdest aldıkları yer de yıkıldı.
Yıkıldı, evet.
Hepsi gitti, yok oldu.
Evet, bir konak kaldı, konak. Bizim bir konak kaldı, evet.
Sadece konak kaldı. Peki o yıllardan ne hatırlayabiliyorsun abi?
Vallahi abi hatırlıyoruz yani, o zaman çocuktuk yani. Birinci sınıf okula gidiyordum.
Buraya sürekli gelenler oluyor değil mi? Burayı ziyaret ediyorlar.
Evet, çok çok.
Başka hangi filmler çekildi abi burada?
Asi dizisi çevrildi.
Evet.
Bir de Kasaba dizisi, o tutulmadı fazla.
Ha, Kasaba dizisi.
Evet.
Buranın ismi Kavalcık Köyü olarak değiştirilmiş.
Kaval, evet, Kavalcık.
Sonra tekrar Harran'a dönüştürülmüş.
Evet, evet, aynen. Eski muhtarın oğluyum ben. Babam rahmetlik oldu, evet.
Eski muhtar. Allah rahmet eylesin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
O güzel insanları gördünüz. Çok şanslıymışsınız. Keşke biz de görebilseydik o insanları. Abi tekrardan çok teşekkür ederim.